Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben İrem.
Ben Sude.
Bugün slime kapışması yapacağız. Hemen malzemelerimizi anlatalım. Ben bir tutkal, kap, kaşık, sarı gıda boyası, su, bir de bebe yağı ve boraksız su kullanacağım. Sen Sude abla ne kullanacaksın?
Ben de ayrı olarak sadece gıda boyası olarak kırmızı gıda boyasını kullanacağım. Biz aynı şekilde bölüştürdük burada tutkalları. Şurada göstermek için. İsterseniz başlayalım.
Hemen tutkalımıza su atalım.
Güzel.
Ben attım. Şimdi de gıda boyamı atayım. Biraz attım. Şimdi de karıştırayım.
Ben de atayım gıda boyamı. Biraz karıştırayım. Sonra atacağım.
Ben şimdiden attım. Ben limon su yapmayı düşünüyorum.
Benimki de çileksi olsun o zaman. Meyveli, meyve ve sebze.
Limon, muz çok benzemesi için biraz fazla gıda boyası atacağım ben.
Benimki kırmızı kapta olduğu için tam rengi belli olmuyor. Ben de biraz.
Benimki şeffaf kap.
Ama slime olunca belli olur.
Biraz şöyle yaptığımı belli olur. Benim. Bakın.
Şöyle.
Slime kapışması da istemiştiniz. Biz de yapıyoruz.
Önceki slime kapışması yılbaşında gelmişti sanırım.
Bakın. Benimki böyle oluyor. Şimdi de ben borakslı suyu atmaya başlarım. Biraz şöyle çalkalayayım.
Önce sen koy o zaman, sonra ben koyayım.
Oluyor arkadaşlar, bakın. Direkt biraz kıvam alıyor. Bakın. Bir şeyler oldu değil mi sende de?
Hı hı.
Hemen slime olmaya başladı. Bakın.
Slime kapışmaları yani çok çekilen videolar ama biz de kendi kanalımızda da yapmak istiyoruz.
<laughs> Yanlış tarafa sıktım şu şansı.
Bir şey olmaz.
Ben o kadar iyi değilim slime'da. Sadece İrem'in bir slime kanalı olduğu için. Ona eşlik etmek için, yoksa bir iddiam yok.
Slime ama seviyorsun slime'ları da.
Hı hı.
Slime'ları seven. Bakın benim slime'ım bitmek üzere.
Benimki de hafif kıvamını aldı. Sanırım biraz daha borakslı suya ihtiyacı var.
Arkadaşlar benim slime sanırım oldu gibi. Arkadaşlar şu an bana bakmayın, çok takı taktım. Bakın arkadaşlar. Benim slime'ım oldu.
Benimki de oldu ama yani biraz
Biraz daha boraks, çok az. Bir şey daha boraks ekleyebilirsiniz sen. Ben de çok az bir şeycik, çok az. İki damla daha ekleyebilirim. Çünkü biraz yapışkan. Sonra da ben belki çok cıvık olmasına rağmen bebe yağı getirdim. Yani çok az bebe yağı dökelim. Elimize de yapışmasın. Elimize iki damla, üç damla döktüm. 1, 2, 3.
ben de biraz dökeyim çünkü ele yapışıyor bazı slime'lar.
Ben şu.
Sadece tıraş köpüklü yapınca diye biraz daha az yapışıyor tıraş köpüklü yaptığım slime'lar.
Bakın arkadaşlar. Hemen çıkardım. Ben şu bileziklerimi de çıkartayım. Çok fazla bilezik takmışım. Ah. Bakın takılarım da orada. Benim slime'ım oldu.
Ben de benimkini çıkartıp biraz kıvam veriyorum. Benimki de böyle
Birazcık oldu.
kıvama gelecek. Biraz oynayalım, kıvama getirelim.
Bir koy oraya. Koy oraya. Abla. Bir koy oraya.
Yok yok, sıkmayacağım ben. Sonra çok katı oluyor. Evet arkadaşlar.
Katı olsun işte. Biraz daha güzel oluyor.
Arkadaşlar bakın şöyle müthiş.
Benimki de böyle.
Rengi çok güzel.
Hangimizinki daha çok beğendiniz? Gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın. Bana da yorumlar göndermeyi unutmayınız.
İsmi
Bakın ne kadar pofuduk.
tıraş köpüğü eklemesek bile hafif bir pofuduk gibi.
Tıraş köpüğüsüz de pofuduk slime'lar oluyor. Ben biliyorum öyle. Benimki biraz pofuduk oldu.
Şöyle. Çok güzel uzayan bir slime oldu.
Ben açacağım.
Çok sevdim bunu.
Arkadaşlar bakın.
Ben de açacağım.
Beni sarı mı görüyorsunuz? Hangi renk görüyorsunuz hiç bilmiyorum ama ben sizi şeffaf görüyorum. Wow. Çok güzel açılıyor.
İkisi de çok güzel oldu. Aslında ben bir şey düşündüm. Bir tutam karıştırsak mı? Zaten aynı kıvamdalar. Sadece bir tutam. Ya da başka zaman karıştırırız ya.
Az şu kadar.
Başka zaman karıştırırız.
Lütfen.
Şimdi kapışmadayız ya. Video bitince karıştırırız. Neyse arkadaşlar.
Bakın.
Şöyle.
Gözlük gibi. Arkadaşlar pofuduk sesine bakar mısınız?
Çok güzel.
Seslerinizi açın.
Şimdi ben yapabilirim. Renk olarak bence ikimizinki de güzel oldu. Sırayla yapalım.
Tamam. İlk önce benden başlasın.
Şimdi ben yapayım.
Tamam. Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel pofuduk ses. Böyle. Bakın. İkimizinki de aynı boyda.
Çünkü aynı seviyede yapmaya çalıştık.
Evet ama Sudenaz ablamınki biraz daha küçük oldu. Arkadaşlar benim kanalım olduğu için beni seçmeyin. Sudenaz ablamı da seçin. Onu söyleyecektim.
Çok beni seçmenize gerek yok. Sude ablama da seçin. Haksızlık olmasın.
Neyse.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ve yorumlara hangimizin daha güzel slime yaptığını yazmayı unutmayın. Adlarımızı yine hatırlatırım. İrem, Sude. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.